Öncelikle bize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizinle beraber kıskançlık videosu yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen aşağıda 5 saniye yazarak like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yüzde kaç kıskançsınız oynayacağız yani. Benim kıskançlığımı ölçeceğiz bakalım ben yüzde kaç kıskançmışım. Başlayalım. Birinci soru. Bugüne nasıl başladın? Bugüne uykusuz başladım. Çünkü kuzenlerim sabah saat 6'da hemen kaldırdılar beni. Aynı hepsi şeytan gibi geldi başıma çöktü arkadaşlar. Yani bu olsun, uykusuz başladık. İkinci soru. Market kasasında sıranı bekliyorsun ve sepeti dolu bir başka bir müşteri acelesi olduğu için sıranı istedi. Sen verdin ama sıranı verdiğin kişi 11. müşterisi olduğu için araba kazandı. Tepkin ne olurdu? Oo. Ödül onun kısmetiymiş der, tebrik ederim. Sırada aslında ben olduğumdan kanıtlamaya çalışır, arabayı bırakmam. Sinirlerim ama çaktırmam, olay çıkarım. Ya ben olsam sinirlerim ama çaktırmam yani. Sonuçta şans onun şansı değil. Şans benim şansımdı ama yani ben onu yaparım. Ben başka bir şey yapmam arkadaşlar. Arkadaşın senden aldığı borç parayı piyango biletleri satın aldı ve 50 bin lira ikramiye kazandı. Şans onun şansı. Ben verdiğim borcu geri alırım. Verdiğim borç parayı misliyle geri alırım. Parasından pay isterim. Borç parayı piyango bileti vermesem bozulurum. Biraz kıyak yapması isterim. Yani arkadaşım, benim arkadaşım böyle bir zengin olacak ve tabi ben kıyak yapmasını isterim arkadaşlar. Birazcık da bizi de görsün ya. O kadar borç para verdik. Eşi seyahate ve hayatım bu gece sabaha kadar şirkette arkadaşlar eğleneceğiz. Beni beklemedi. Cevabı ne olurdu? İyi geceler. Benim yerime de eğlen. Çok geç kalma. Ben siz bir yere gidemezsin. Otur oturduğun yerde. Yok ya. Ben siz hiçbir yere gidemezsin. Otur oturduğun yerde hacı. Yani ben ya tabii ben siz gidebilirsin ama gece gece sabaha kadar ne işin olacak? Olmaz. Neredeydin sorusu eski sevgilim oturup bir şeyler içtik cevabına yüzün hangi şekil alır? Bakalım. Ben çok sinirlendim yani. Oğlum, bu da mı olur? Yok, yok lan, yoksa bu mu? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Bence bu olurdu. Çok sinirlendim. Sevgilin çevrimci ama sana 2 gündür herhangi bir mesaj yazmıyor. Ne düşünürdün? Benim yazmamı bekliyorsan kesin sorun değil.
Kesin bir boklar çeviriyor. Kafasını dinlemek istemiş olabilir. İşten güçten vakit bulamamıştır. Yazana kadar beklerim. Cevap vermezse pişman ederim. Bence bir boklar çeviriyor çünkü hiç mi işten vakti olmayacak yani. Bir şeyler çeviriyor illaki. Geldik son soruya. Çok yakın iki arkadaşın senden habersiz dışarı çıkıyor ve seni hiç sevmediği biri çağırıyor. Seni hiç sevmediğin birini de çağırıyor. Ne düşünüyorsunuz? Beni çağırsalar gerginlik olurdu. İyi yapmışlar. Yaptıkları çok ayıp. Mesafe alırım. Unutmuşlardır çağırmayı kötü düşünmemem lazım. Böyle bir arkadaş olmaz olsun. Bir daha selam bile vermem. Telefon açar laf sokarım. Tabii ya, telefon açar böyle lan sana laf sokarım böyle. Tabii ki de onu yapmam. Beni çağırsalar da gerginlik olurdu. İyi yapmışlar çünkü benim sevmediğim arkadaşımla beraber gitmişler. İyi olmuş. Teşekkürler. Evet, kıskançsın. %50. %50'ye 50. <laughs> Kıskanç olduğumu biliyordum da bu kadar olduğumu bilmiyordum ya. Ama tam yarıyım, süperim. %50'ye 50. Arkadaşlar bu video buraya kadar. Lütfen like aşağıda 5 saniye yazdık. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İnşallah iyi bir video geçirmişiz. Ben bir de bunun rastgele kafamdan geçireceğim. Mesela en sinirlisi hangisi şunun? Şu. Dur bir dakika, daha bitmedi. Bakayım çalışıyor mu? Bakayım mı? Olay çıkarım derim. Evet, şu anda %100 oldu resmen yani. İki soruyla %100'ü bulduk yani. Marketteki soruyla %100'ü bulduk yani. Demek ki markette öyle bir şey yapmamam gerek. Bir de şuna desek %50. Evet, şu an gördüğünüz gibi marketteki soru çok fark yaşattı bize. Arkadaşlar videomuz bu kadardır. Lütfen daha fazla like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Güle güle.